Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bu YÖS öğrencileri için başlık atıyorum ama bu kendi aranızda öğretmenlerinizle ya da arkadaşlarınızla oynayacağınız matematiksel bir oyun olarak düşünebilirsiniz. Yani zeka oyunu, matematiksel sayılarla uğraşma ya da işte şekillerle ilgili neler yapabiliriz? Yani bence zeka geliştirici olduğunu düşünüyorum. Bir önceki partı on soru yapmıştım. Biraz uzun oldu, biraz da soruları kısa anlatıyor gibi oldum. Hani süreyi de çok uzun tutmamak için. Bu sefer arkadaşlar partı ikinci part olacak. Bu soruyu sayısını beşe indirip biraz daha detaylı anlatsam da çok uzun sürmeyecek en azından. En azından da detaylı bir şekilde nasıl düşündüğümü, neler, nasıl bakış açısı geliştirdiğimi sizlere anlatmış olacağım arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler vererek izlerseniz, yani videolarımızı beğenirseniz ve arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bütün her şeyimiz sizler için. Sizlerin de eleştirisi olursa buradan yazabilirsiniz arkadaşlar ya da Instagram D M'den ulaşabilirsiniz diyorum. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan hadi gelin beraber güzel sorular eşliğinde biraz zeka olarak en azından matematiksel zekamızı biraz da olsa geliştirmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar geldik birinci sorumuza. Ben şimdi birinci soruda şöyle bir şey düşündüm işin açıkçası. Dedim ki bu bunun iki katının iki eksiği. Çünkü bunun iki katı ne? altı. iki eksiği ne? dört. Tuttu. Bu bunun iki katının iki katı biliyorsunuz dördün sekiz. Bu sefer bir eksi. Yani sanki bu benim istediğim şey olmadı. Çünkü aynı şeyin olmasını istiyorum. Bu birinci yaptığım hamle uygun düşmedi. Yani bu ihtimallerden biriydi. Şimdi ihtimali bu sefer acaba üç katı şeklinde düşünebilir miyim? Şimdi arkadaşlar üçün üç katı ne? dokuz. dördü bulmam için beş eksiği almam lazım. Böyle bir yola çıktım. dördün üç katı ne? on iki. E, beş eksiği yedi. Bu da bir ihtimal. yedinin üç katı ne? yirmi bir. beş eksiği on altı. Şimdiye kadar hep tuttu. yüz yirmi dördün üç katı ne? O da üç yüz yetmiş iki. beş eksi. Arkadaşlar bu iş tutuyor. O zaman yapacağım şimdi şu.
on altının üç katı kırk sekiz ama beş eksi olacak. Yani o da kırk üç olmuş olacak. Burada da deneyelim. Devamını yapalım. Bunun üç katı ne arkadaşlar? yüz yirmi dokuz, beş eksiği de yüz yirmi dört. Yani arkadaşlar burada her bir hamlede tutmak durumunda, tutmazsa o arkadaşlar maalesef olmuyor. O yüzden bu kısım gerçekten çok ama çok önemli. Yani işte birinci ihtimal denedim. Tutabilirdi. Tutmadı. Olabilir. Böyle bir ihtimal var mı? Evet var. Tutmadığı zaman yöntemi değiştirmeye çalışıyorum. Mesela aklıma şöyle de bir şey geldi ama oradan gitmeyeceğini anladım. O da şu. Mesela şöyle de yapılabilirdi. Bu ikisini topluyorum. Bunu buluyorum. Ama sonra bu ikisini toplayıp bunu bulamadım. O yüzden o ihtimalde düşündüm ama kafamdan düşündüm. Yani çok da detaylı bir şekilde anlatmadım. Mesela bu tarz şeyler, yani matematiksel acaba hangi hamlelerle geliri her bir şekilde aslında düşünebiliriz. Bu başka şekilde de belki siz, ben böyle gördüm. Belki siz başka şekilde görebilirsiniz. Olabilir mi? Olabilir ama sanki benim yaptığım hızlı bir şekilde görülebilirmiş diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Daha deminki soruya göre bence biraz daha kolay bir soru. Çünkü bana ne yapacağımı sol taraftaki üçgen, sağ taraftaki üçgen için bana bilgilendirmeyi yapıyor. Nasıl? Şöyle. Şurası arkadaşlar W üzeri x kırk dokuzmuş. Buradan bunu anlıyorum. Sonra x'in şuradan iki olduğunu anlıyorum. E o zaman madem iki, şurada yerine yazalım. Yani W üzeri iki kırk dokuz. O zaman buradan W'nun yedi olduğunu bilmez miyim? Hamle hamle gidiyorum bu arada. Hamle hamle her bulduğumu yapıyorum. İçerisi otuz ikiymiş. Yani x üzeri y otuz ikiymiş. E, x'in iki olduğunu biliyorum. ikinin y'ninci kuvveti otuz iki. E, ikinin kaçıncı kuvveti otuz iki arkadaşlar? beş kere eğer iki, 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 iki ve diye beş defa çarparsanız otuz iki yaptım. Buradan da y'yi bulmuş olduk arkadaşlar. Bir de en son olarak şurayı bir deneyelim. Z ile W'nun yirmi bir olduğunu, burası da yedi. Bununla yediyi çarptım. yirmi bir. Her tarafı yediye böldüm. Demek ki Z'nin de üç olduğunu böylelikle ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar bize sorduğu tam olarak şurası. Yani adam diyor ki X ile Y'yi çarpın, üzeri Z'yi hesaplayın. Bu da size soru işareti versin. Şimdi arkadaşlar X neydi? iki.
Y neydi? beş. E, Z neydi? üç. Yani on üzeri üç bizden istenilen işlem. Yani dediğim gibi sol taraftaki aslında üçgen bize sağ tarafı hangisi hangisi ile eşleşecek onu gösteriyor. Ve ben de her bir yaptığım hamleyi sizlere, hocam diyor boş olan yerleri ne yapacağız? E boş olan yerleri sormuyor. Ben de sormadığı için oraları işin açıkçası hiç de karışma taraftarı olmadım. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Okları takip edeceğiz. Yani o çizgileri takip edeceğiz. Acaba hangisi hangisine uygun? Aslında burada söylemek istediği şey o. Yani işte A hangisi olabilir, B hangisi olabilir? Bunu tamamen takip ederek bulacağız. Nasıl? Şöyle. Şimdi arkadaşlar A'ya dikkat edin. B'nin dışında bir çizgi gelmemiş. Yani bir çizgi var. Bunu unutmayalım. Aynı şey D için de geçerli. Onda da bir çizgi var arkadaşlar. Öncelikle bunları ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Peki. Şimdi çok çizgili olanları düşünelim. Şimdi E'ye E'ye gelen şöyle çizgileri bir bakın arkadaşlar. Şöyle sayın. bir, iki, üç, dört tane E'ye gelen çizgi var. Şimdi burada onu bulmaya çalışacağım. Hadi bulalım. dört tane çizginin gittiği bir arkadaş var mı? Onu bulmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şu bir, şu iki, şu üç, şu da dört. Evet, o zaman X'in E olduğunu, X'in E olduğunu ne yapmış olduk? Bu şekilde bulmuş olduk. Şu an iki şıkka indirdik. Şöyle rengimizi de ne yapalım? Değiştirmiş olalım. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi C'ye bakalım. bir, iki, üç. C'de üç tane. Şimdi arkadaşlar Y'ye bakın. bir, iki ve üç. O zaman Y'nin de aslında C olduğunu ne yapabilirsiniz? Gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Yani burada aslında her bir çizginin harfe gittiğini ve kaç kere gittiğini aslında ona dikkat ediyoruz ve soru tipi olarak da bu şekilde bir soru tipi gerçekten var. Ve buna göre de cevaplarımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Cevaplandırmış oluyoruz ki ben genelde hep çok olanlardan başlıyorum isimlendirmeye. Mesela bunlar X Y cevap olmasaydı bile önce en çok olandan en az olana doğru hareket yapacaktım. Ancak öyle bulabilirdim. Yoksa diğerlerini de bulmaya gerek bence yok ama yine de siz hayır hocam bunları da bulalım diyorsanız aslında çok da imkansız değil, bulunabilir. O yüzden siz istiyorsanız onları o şekilde deneyebilirsiniz. Ama bence cevabı bulduğumuz için çok da gerekli görmüyorum.
Şimdi arkadaşlar bu soruda işin açıkçası bir kural varmış ve bu kuralın ne olduğunu söylüyor. Ve biz bunu anlamamız lazım. Ben işin açıkçası yani çarpma biraz şey geliyor ama burada bir toplamadan yürüyeceğim ben. Şöyle. Şimdi şuna x diyeceğim. Şunlara y diyeceğim. Şunlara da z diyeceğim. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bir tane x, iki tane y, iki tane z toplayınca yirmi sekiz imiş. Şimdi buna x demişiz arkadaşlar. Şu arkadaşa y demişiz. Şuna da z demişiz. O zaman iki tane x, bir tane y, bir tane z yirmi yapıyor. Şimdi gelelim buraya. Şimdi arkadaşlar burada şu arkadaşla şunu yok etmeye çalışacağım. Ne yapacağım? Eksi iki ile çarpıyorum. Şimdilik yukarıya herhangi bir şekilde ne yapmadım? Hiçbir şekilde müdahale etmedim. Aşağıya çarpıyorum. Eksi dört x hepsini çarpıyorum. Eksi iki y, eksi iki z çarpınca da eksi kırk. Şimdi taraf tarafa şöyle topladım. Şunlar ne oldu? Bunlar gitti. X'ler ne yaptı? Eksi üç x yaptı orası toplayınca. Sayılar ne yaptı? Eksi on iki yaptı. Her tarafı eksi üçe ne yapmış oldum? Bölmüş oldum. X de buradan böldüğümde arkadaşlar dört olduğunu gördük. Yani x dörtmüş. Yani yıldızın dört olduğunu yazdım. Şimdi arkadaşlar madem dört ise herhangi birinde yerini yazabiliriz. Hangisinde yazdığımızın bir önemi yok. Ben aşağıda yazdım. X yerine yazınca iki kere dört orası ne yaptı arkadaşlar? sekiz yaptı. Y ve Z kaldı ve orası yirmi. Bunu öbür tarafa atınca da Y ile Z'nin on iki olduğunu gördüm. Şimdi peki bizden nereyi, neyi istiyor arkadaşlar? Bu dikkat edin X, bu Y'ydi, bu da Z. Aslında bize şunu istiyor. Hadi şunu da X olarak yazalım. Bize şu üçlü istiyor. Yani X, Y ve Z bize neyi verecek? Soru işaretini verecekmiş. Niye? Çünkü hep toplayınca tepedekini bulduk ya. Bu da o mantıkla ilerleyecek. E biz X'in ne olduğunu bulduk? dört. E, Y ile Z'nin de burada arkadaşlar dikkat edin. on iki olduğunu bulduk. O zaman burası da on iki. Toplarsak on altı yaptı. Demek ki bizim sorumuzun cevabının da bu yüzden on altı oldu. Yani arkadaşlar burada bazı arkadaşlarımız hocam yani çarpmayla da o sonuçlar elde edilebilirdi diye düşünebilirdi. Olabilirdi. Ama ben sanki toplamayla yapılacakmış diye ilk başta düşündüm. Çünkü çarpmada yani x çarpı iki y çarpı iki z yirmi sekiz olacak, oradan bulacağız falan bayağı bizi zorlayabilirdi. O yüzden ben bu şekilde olduğunu düşündüm ve önce ilk aklıma da gerçekten toplama gelmişti ve toplamayı yaptım.
Şimdi arkadaşlar gelelim bu partın son sorusuna. Şimdi arkadaşlar bazen bazen mantıklı cevaplar gelmeyebilir. Yani her söylediğiniz bu seri şeklinde olan sayılar mantık içermeyebilir. Nasıl? Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben şöyle işin açıkçası üçlü üçlü düşüneceğim, tamam mı? Üçlü üçlü. Peki burada şöyle bir mana düşündüm. üç eksiği üç eksiği bu olay tuttu mu? Tuttu. O zaman burada da öyle düşünüyorum. O zaman üç eksiği olacak. E yirmi dördün üç eksiği ne oldu? yirmi bir oldu. O zaman birinci olay yirmi bir. O zaman iki şıkka indi. Hep üçüncüye dikkat edin. on beş, on beş. O zaman bu arkadaşın da bence on beş olması bizim için, yani bu soru için en azından mantıklı diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız şunu düşünecek. Hocam yani bunlar işte bir eksiği işte bir toplama çıkarma tarzı bir şey olabilir mi falan? Olabilir. Ama sanki burada üçlü üçlü gidip son sayıyı hep aynı tutma varmış. Çünkü söylediğimin aksine bir şey var mı? Yok. Söylediğim şey doğru mu? E, öyle gözüküyor. Yani o yüzden burada başka şeyler, toplamalar, çıkarmalar, çarpmalar falan arayarak zaman kaybetmeyelim. Çünkü bazı zeka sorularında onun bir aslında görsel olarak bir bütün olduğunu görmek de bir aslında zeka diye düşünülüyor ve o şekilde hesaplanıyor. Onu da lütfen ne yapmamış olun? Unutmamış olun arkadaşlar. O da bu şekilde bir soru çözümüyle karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beş soruluk, bir önceki partımızı on soruluk yapmıştım ama biraz böyle hani oyun vari YÖS öğrenciler için YÖS sorulu soru kabul etsinler. Sizler için de ara sınıflar için de biraz arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun, kendinizi matematiksel olarak deneyebileceğiniz bir test gibi düşünün ve o şekilde eğlence haline ne yapabilirsiniz? Bence getirebilirsiniz. Güzel de sorular olduğunu düşünüyorum. Çok fazla da ama bu sefer biraz daha detaylı belki anlatmış olabilirim ama çok fazla da zamanı uzun tutmak istemedim. O yüzden de beş soruya o şekilde en azından indirmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri gerçekten bizler için çok ama çok önemli diyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.